Videoya geçmeden önce emeklerimi karşılıksız bırakmamak için kanalıma abone olup videomu paylaşırsanız çok sevinirim. Arda Güler'in göz doldurucu performansından sonra birçok İngiliz ve Alman kulüp Arda Güler için talip oldu. Bu taliplerin başında ise Borussia Dortmund geliyor. Genç yıldız bu sezon Fenerbahçe'de 6 gol 2 asistlik performansıyla göz doldurdu. Alman ekibinin genç yıldız için teklifini 25 milyon euroya kadar çıkarabileceği öğrenildi. Sizce Arda Güler Dortmund'da başarılı olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sezon sonu PSG'de sözleşmesi bitecek olan Lionel Messi için, İspanyol gazetesine göre eski takımı Barcelona Messi için devreye girdi. Barcelona Messi'yi yaz transfer döneminde kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Geçtiğimiz aylarda Barcelona'nın teknik direktörü Xavi Messi'yi istediğini dile getirmişti. Sizce Messi eski takımı Barcelona'ya geri dönmeli mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sezon başında Batshuayi'yi kadrosuna katan Fenerbahçe Mergim Berisha, forma şansı bulamadığı için Augsburg'a kiralık olarak verilmişti. Augsburg'da üst düzey performans gösteren Berisha, Bundesliga'da 9 gol 4 asistlik performansı ile Augsburg yönetiminin gözüne girmeyi başardı. Augsburg Mergim Berisha transferini bitirmek için Fenerbahçe'ye 8 milyon euro ödemeye hazır. Sizce Fenerbahçe Berisha'nın bonservisini satmalı mı? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ronaldo Manchester United ile yaşadığı gerginlik sonrası United ile sözleşmesini feshetmişti. Bunun üzerine hakkında birçok transfer haberi çıkan yıldız futbolcu için son durak Al Nassr olmuştu. Ronaldo Al Nassr'a transferi ardından bu kulüplerin içinde bulunan Fenerbahçe Ronaldo ile sözleşme imzalayamamıştı. İspanyol gazetesine göre Fenerbahçe tekrar Ronaldo'yu radarına aldı. Sizce Ronaldo Fenerbahçe'ye gelir mi? Beşiktaş'ın sezon başında Burnley'den kiraladığı Wout Weghorst, gösterdiği performansla takımının gözdesi olmuş ara transfer döneminde Manchester United'a kiralanmıştı. Taraftarlar Weghorst'un ayrılışına üzülmüş ve ona ikinci Eyşan adını vermişlerdi. United'da bekleneni veremeyen Weghorst için Beşiktaş yönetimi sezon sonunda tekrar kiralama teklifi yapmayı düşünüyor. Sizce Weghorst tekrar Beşiktaş'a gelmeli mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Galatasaray birçok yıldızı transfer etmesi ardından Galatasaray Messi'yi kadrosuna katmak istiyor. Bazı İngiliz haberciler Galatasaray ile Messi arasında olası bir anlaşmayı imkansız görmüyor. Sizce Galatasaray Messi'yi renklerine bağlayabilir mi?